İki tane yanlışım var matematikten. Baktım. İki tane yanlış çıktı ya. Dedim 15.000 falan. Ne var lan 9700'e? Neyse, Çukurova geliyor. Çöktü çöktü. Şey tutuyor mu? Çöktü, yok Atlas. Hatta bak OBP 200 ileri atmış anasını satayım. 96. Yok Atlas çökmüş. Bakamıyorum. .7'ye ne var? Acaba Ankara tutuyor mu ya? Bu arada bak biyoloji doğru. Kimya 1 bekliyordum. Fizik 1 1. Yani 9 Eylül. Eşit ağırlık 19.000. Anasını satayım, keşke edebiyat YouTube'a atacağım. YouTube'a atılır mı? 6 tane çıkmış. 10.000'de bir 9.7 geldi. Mezun. 9.7'ye ne var? Ankara şey geliyor mu? Akdeniz kaçtı acaba? Kapatıyorum ya. Mezun go. Hadi görüşürüz.